N L P ve E F T teknikleri uzmanı Abdullah Canıtez. Hoş geldiniz.
Evet, hoş bulduk, hoş bulduk.
Ee, konular ilginç mi bugün?
Evet, enteresan konular.
Evet, bu konular e, gerçekten çok önemli. Şimdi başımıza gelen olayları çoğumuz şansa, kadere e, ya da e, doğduğu ortamın koşullarına bağlar. E, bizi bunlar oraya bağlar nokta.
Hı hı.
E, siz çekirdek inançlarımızın bizi engellediğini söylüyorsunuz. Nedir bizim bu çekirdek inançlarımız?
Çekirdek inançlar. Aha. Yani çekirdek inancı şöyle anlatmak gerekiyor. Şimdi hepimizin yaşamımızda bizi engelleyen inançları var. Mesela bir öğrenci matematiği beceremem gibi bir inancı olabilir. Veya çocukken sürekli aldığımız telkinler vardır. Mesela bir çocuğa erkeklere güvenilmez, bir kadına, bir kız çocuğuna erkeklere güvenilmez diye telkin verdiğin zaman bu ileride onun hayatında problemler yaratmaya başlar ki genelde terapi çalışmaları, N L P çalışmaları bu inançları düzeltmekle alakalıdır. Ki bu inançları düzeltirse kişi hayatında pozitif etkiler görmeye başlar. Bizim burada yaptığımız biraz daha derin inançlar, kökten sıfır on bir yaş arasında aldığımız anne ve babanın telkinleriyle oluşan çekirdek inançlardan bahsediyoruz. Hemen kısa bir örnek vereyim mesela. Benim kızım erkek gibidir, ordunun içine girse sapasağlam çıkar. Baba kız çocuğuna böyle bir telkin veriyor. E kız çocuğu güvende olmak için ve sevilmek için böyle bir strateji geliştiriyor. Eğer ben diyor erkek gibi olursam sevilirim, güvende olurum. İşte bu çekirdek inancı biz kişiyi de tespit ediyoruz. Buna benzer birçok çekirdek inançlar var. Binlerce çekirdek inanç var. Ve onu öz kimliğine geri döndürüyoruz. Yani var olduğu yere tekrar geri döndürüyoruz.
Aslında bu doğru bir şey değil. Yani kodluyoruz biz, şimdilerde öyle deniyor.
Kodluyoruz yanlışlıkla. Aha.
Onları kodluyoruz.
Evet.
Kodlamamak lazım, değil mi?
Hı, kesinlikle.
Doğru, doğrusu o mudur?
Yani doğru kodlama yapmak gerekiyor belki de.
Doğru kodlama yapmak.
Evet.
Mesela nedir e, çocuklara doğru kodlama yapmak?
Şimdi çocuklara bir kere her şeyden önce e, telkin verirken onun yeteneklerine bağlı olarak, onun e, kendi iç kapasitesine bağlı olarak e, telkin vermek gerekiyor. Yoksa bizde ne vardır? İşte benim kızım bir kere kıyas yöntemi var. Benim kızım diğerlerinden daha akıllı. Bu sefer çekirdek inanç oluşuyor. Akıllı olursam sevilirim, güvende olurum. Yani bizim çekirdek inanç dediğimiz yapı sevilmek ve güvende olmak için geliştirdiğimiz stratejiler. Bir örnek vereyim mesela, kurtarıcı olmak.
Hmm.
Mesela çünkü küçükken e, çocuğa deniliyor ki işte bu ailenin reisi sensin. Baba biraz pasifse, pasif konumdaysa bu ailenin reisi sensin. Çocuk diyor ki ben ailenin kurtarıcısıyım. Eğer anne babamı kurtarırsam, maddi manevi destek olursam onlara problemleri çözebilirim. E, bu sefer kişide kurtarıcı bir yapı oluşuyor. Ve ne oluyor bu sefer? E, maddi manevi destek olmaya başlıyor ama bunu, bu özelliğini artık alışkanlık haline getiriyor ve hep e, karşısına kurtarılmaya muhtaç insanları çekiyor. Zorda kalan, derdi olan, sıkıntısı olan insanları çekmeye başlıyor.
Evet.
Eğer ha?
Aslında bunu iyi niyetle yapıyoruz. Affedersiniz, sözünüzü kestim de.
Hı, tabii.
Ee, iyi niyetle söylediğimiz bazı şeyler ileride başımıza dert olarak gelebiliyor.
Geliyor. Aha. Ve biz bunu ne yapıyoruz? İşte kişiyi fark etmesini sağlıyoruz. Diyoruz ki bak senin çekirdek inancın kurtarıcı olmak. Sen herkesi kurtarmaya çalışıyorsun.
Bunu biz onu seansta Atakan Bey'le de ortak çalışıyoruz. Benim ortağım var. O da subliminal C D yapıyor. Yani subliminal C D'nin altında bu tespit ettiğimiz çekirdek inancın tersi olan telkinler var. Ben size de getirdim bu arada bu C D'lerden.
Çok teşekkür ediyorum.
Yani orada da şöyle bir telkin olabiliyor mesela.
Bakacağım.
Kadın kimliğini reddediyorsa kadın kimliğinle barışıksın telkini. İşte kadın kimliğini, dişiliğini e, kabul ediyorsun. Kurtarıcıysa işte kendini biraz daha düşünmeyi öğreniyorsun. Herkesi kurtarmana gerek yok gibi bir telkin olabiliyor. Yani sonuçta kişinin çekirdek inancını bildiği zaman yaşayacağı olayları da tahmin etmeye başlıyorsun. Yani e, mesela kişi e, büyümeyi reddedebilir. Çekirdek inanç anlamında bakıldığında. Bizim çok çıkan çekirdek inançlardan bir tanesidir bu.
Nasıl büyümeyi?
Büyüm. Yani mesela şimdi anne baba çocuğu hazır alıştırıyor. Nasıl hazır alıştırıyor? Hırkanı giy, yemeğini ye, dersine çalış. Sürekli olarak telkinde bulunuyor ve çocuk e, sorumluluk alması gereken yaşta sorumluluğu alamıyor. Bu sefer büyümenin reddi dediğimiz bir çekirdek inanç oluşuyor ki bu bazen şeyde de olabilir. Büyük kardeş küçüğü kıskanır. Büyük olan kardeş küçüğü kıskanır. Ben de sevilmek istiyorum anlamında bir büyümeyi reddedebilir kendi içinde. Bu sefer büyümenin temsil ettiği konularda problem yaşamaya başlar. Bir örnek olarak verecek olursam, büyümeyi ne temsil eder? Evlilik temsil eder. Büyümeyi ne temsil eder? İşte işte başarı, işte yükselmek temsil eder. E dolayısıyla büyümeyi reddeden bir kişi geç yaşta evlenebiliyor ya da sorunlu tipleri çekiyor yaşamına. Yani hmm. bir erkek arkadaşı oluyor ama evet sorunlu <laughs> tipleri çekebiliyor.
Çok enteresan.
Dolayısıyla çekirdek inanç dediğimiz hadise aslında senin ailede hangi konumda olduğunla da alakalı. Tek çocuk musun? İşte kaçıncı kardeşsin?
Evet.
Mesela e, tek çocuk yetişenlerde çok enteresan bir şey olabiliyor. Rekabet duygusu gelişmiyor. Çünkü rekabeti, başarıyı, hırsları neyle öğreneceksin? Ee, kardeşin olacak, biraz rekabet edeceksin, biraz kıskançlıklar olacak belki, biraz çatışmalar olacak ve sen orada başarılı olmayı öğreneceksin. İşte orada da tek çocuk olmanın ağırlığını orada çekirdek inançla tespit edip çözebiliyoruz.
Bir şey söyleyeceğim.
Hı hı.
Diyelim ki ben bazı şeylerimi beğenmiyorum. Ee, bir sorunlar tespit ettim. Size geldim. Benim çekirdek inançlarımı bulabiliyor musunuz?
Tabii ki, tabii ki. Çekirdek inanç bulunabiliyor.
Güzel. Kişiler kendi çekirdek inançlarını bulabilirler mi? Sorum da böyle.
Hı hı.
Genel olarak en çok rastlanan çekirdek inançlardan bazı örnekler verdiniz. Biraz daha verirseniz sevinirim.
Evet, evet. Şimdi mesela enteresan bir çekirdek inanç örneği vereyim size. Sıra dışı olmak. Şimdi benim öyle bir danışanım vardı. Kendisi okulu hep birincilikle bitiriyor. Ve ailesinin gözünde o sıra dışı bir çocuk. İşte mükemmelsin, başarılısın, en iyisisin, harikasın. Ve sonra bir dönem geliyor, üniversitede tıp okurken, tıp okurken çalışmak istemiyor, her şeyi yarıda bırakıyor. Depresyona giriyor, eve kapanıyor, insanlarla görüşmemeye başlıyor. Mesela biz onda sıra dışılık inancını tespit ettik. Çünkü artık dersler ona sıradan gelmeye başlıyor. Artık hani hayatı yargılarken mesela arkadaşlar sohbet ediyor kendi aralarında. Futbol muhabbeti yapıyorlar. O diyor ki çok sıradan bir muhabbet, ben bu tarz muhabbetleri sevmiyorum gibi. Yani kişi o çekirdek inancını bulduğu zaman, keşfettiği zaman Biz onu değiştirmesi için telkinler de veriyoruz. Mesela ben ona danışana dedim ki sıradan şeyler yap hayatında. Basit, sıradan. Çünkü o hep sıra dışı şeyler yapmaya çalışıyor. Astrolojiyle ilgileniyor, tasavvufla ilgileniyor. Bunlarla ilgilenmesi problem değil ama günlük hayattan kopuyor. Ve biz ona özel bir C D hazırlıyoruz. Atakan Bey'le işte dediğim gibi orada ortak çalışıyoruz. O C D'yi dinlemeye başladığı zaman ki bu gizli telkin, bunu kitap okurken, film izlerken, uyurken dinleyebilir. O e, çekirdek inançları kırılmaya başlıyor. Binlerce kez telkin duyuyor ve yavaş yavaş değişmeye başlıyor kişi.
Enteresanmış. Ee, peki farkına varmamız, çekirdek inançlarımızın farkına varmamız yeterli mi? Yani herkes de o, ben de hı hı. öyle düşünüyorum. Herkeste ol, olduğunu düşünüyorum çekirdek hı hı. inancı. Ee, bunların kimisi iyi niyetli, kimisi e, bilinçsizce e, yapılmış e, şeyler.
Hı hı.
E, bunun farkındalığı e, nasıl gelişecek?
Hı hı. Şimdi farkında olmak için bizim işte kişi başka arkadaşlarından duyduğu, özellikle en çok duyduğu sözlere bakabilir. Mesela şimdi arkadaşınız diyor ki çok fazla vericisin. Size söylüyor. Aşırı vericisin. Yani burada bir problem var. Veyahut da diyor ki işte sen hiç ön plana çıkmıyorsun bir ortama girdiğin zaman. Neden çıkmıyorsun? Aslında o sizin çekirdek inancınızla ilgili bir bilgidir.
Ya karşı taraf bize söylüyor bunları.
İnsanlar genelde söyler. Çünkü çekirdek inançlar aşırılığa kaçtığımız zaman ya da bir şeyi yapmamız gerekenden daha aşağı yaptığımız zaman oluşan durumlar temelde.
Ee, e, çekirdek inançlarımızın kalıcı bir şekilde dönüşmesi için nasıl bir yol izliyorsunuz? Bir tane daha ekleyeyim buraya. Fizyolojik hastalıkların altında en çok rastlanan çekirdek inançlar nelerdir? Buraya bağlayalım isterseniz.
Evet, yani e, fizyolojik hastalıkların altında gerçekten çok e, çekirdek inançlarımız var. Mesela bir örnek verecek olursam migren. Migren hastaları var mesela, sürekli atak geçiriyorlar.
Evet.
Mesela burada psikolojik olarak bakıldığı zaman mükemmelliyetçilik hastalığı olabiliyor kişide. Yani bir şeyi yapacaksam en iyi şekilde yapmamalıyım, eksik yapmamalıyım, hatalı yapmamalıyım. Bu sefer kendini sürekli kırbaçlayan, hata yaptığında kendini cezalandıran bir içsel yapı gelişiyor. Bu sefer migrene sebep olabiliyor. Başka bir örnek verecek olursak mesela bel fıtığı, başkalarının yükünü çekenler de olabiliyor. Bu tarz hastalıklar. Kalp rahatsızlıkları genelde sevgiyi alıp verme konusunda problemler yaşadığında olabiliyor. Yani her rahatsızlık aslında çekirdek inanç konusunda sana bilgi veriyor ama onu okumasını bilirsen, okumasını bilmiyorsan olmuyor.
Evet. Peki ilave ediyorum. Panik atak, depresyon gibi psikolojik rahatsızlıkların altındaki çekirdek inanç nedir?
Hı hı. Genelde panik atak biliyorsunuz hani bir tetikleyici olur. Sevdiğin bir yakınını kaybedersin, işte iflas olur ve panik atağa yakalanır insanlar ama panik atağın işte bizim çekirdek inançta tespit ettiğimiz konu şu: sıfır on bir yaş arasında zaten çekirdek inançlar o dönemde oluşuyor. Anne baba desteksizliği ile alakalı. Yani diyelim ki çocuğu anneanneye bırakıyorlar, babaanneye bırakıyorlar. Çünkü anne baba çalışmak zorunda mecburen.
Tabii.
Ve çocuk orada bilinçaltı kalıbı oluşturuyor. Anne babam yanımda yok, desteksizim. Ve bu inancı oluşturmaya başladığı zaman e, ilerleyen yıllarda bir tetikleyici olay yaşadığı zaman desteksiz kalmayla ilgili, yalnız kalmayla ilgili panik atağı tetiklenmeye başlıyor.
Peki burada bir tavsiyeniz olabilir mi? Ee, mesela bu durumda olan aileler için Bir öneriniz olabilir mi? O çocuğa e, nasıl bir e, çalışma yapılabilir?
Tabii.
Neler söylenebilir?
Yani o panik atağa girmemesi için daha doğrusu değil mi?
Evet, ileride.
İleride girmemesi için. Bir kere panik atağa ileride yakalanmaması için anne babanın çocuğun yanında olduğu ile ilgili, destek olduğu ile ilgili yanında olması gerekiyor.
Yani çalışmamız gerekiyor ama biz senin yanındayız, seni seviyoruz mesajı mı?
Evet. Aslında sıfır on bir yaş arasındaki çocuk onu anlamaz <laughs> doğal olarak yani sana.
Peki ne yapmamız lazım?
Yanında olması biraz daha kaliteli vakit geçirmesi. Madem çalışmak zorunda kalıyor, kaliteli vakit geçirmesi gerekiyor.
Evet, zorunda.
Bakıcılar çok önemli burada. Mesela ona bakan kişinin çekirdek inancını alabilir bu arada. Öyle bir durum da var. Mesela bakıcısı çok sinirlidir, agresiftir çocuğa bakan bakıcı. Onun negatif yetersizlik hissini ya da yaşamış olduğu öfkeyi, kaygıyı çocuk model alır. Ve sıfır üç yaş arasında bu otomatik olarak alıyor. Bunu özel bir çaba gerçekleştirmiyor ve ondan kurtulması için de işte bayağı bir zaman sarf ediyor. Fakat şunu da düşünmek lazım. Çekirdek inanç illa negatif olarak da düşünmemek gerekir. Yani çekirdek inançlarımız bizim gelişmemiz için, kendimizi fark etmemiz için kullandığımız bir yaşam oyunu. Yani onu bileceğiz. O çekirdek inançlarımız olacak ki biz hayatta tekamül edebilelim.
Evet, e, bunlar mutlaka olumluları da vardır dediğiniz gibi.
Hı hı.
Peki birçok insan hayır diyemez.
Evet.
Hayır diyemez. Yani e, ben de genelde hayır diyemeyenlerden biriyim mesela.
Evet. Hı hı.
E, hayır diyememenin altında neler vardır?
Hı hı. Şimdi hayır diyememe problemine baktığımız zaman e, genelde bizim e, bu biraz önce bahsetmiştim, büyümenin reddi dediğimiz bir çekirdek inanç var. Yani çocuk kalmak, sevimli, sempatik bir çocuk e, durumuna girebiliyorsun. Anne babadan aldığın sevgiden dolayı en küçük çocuksun mesela.
Hı.
Diyorsun ki ben büyümek istemiyorum ve ne oluyor? Hayır diyememe gibi bir problemle karşılaşabiliyor. İyi çocuk olmak küçükken. Yani sürekli anne babanın beklediklerine uyumlu, ait olma temelli bir ilişki yaşadığı zaman e, yine aynı şekilde e, hayır diyememe problemiyle karşılaşabilir.
Hayır diyememe. Enteresan.
Hata yapmama korkusu olabilir.
Ay bitti mi? Bir sorum daha var, onu da soracağım bir dakika. Ee, erteleme, işleri yarıda bırakma gibi sorunların altında hangi sebepler yatar? Çok kısa bir cevap alayım.
Ertelemek, e, demin söylediğim gibi büyümeyi reddetme de olabilir. Ama ikinci bir sebebi de ölen kardeşlerin varsa, senden önce annenin kürtajları, düşükleri, ölü doğumları fazlaysa suçluluk duygusundan dolayı harekete geçememe gibi bir durum söz konusu olabiliyor. Bir de biraz mükemmelliyetçi insanlar da harekete geçmekte çok zorlanır. Mükemmel koşulların gelmesini beklerler hayatlarında.
Ee, N L P ve E F T teknikleri uzmanı Abdullah Canıtez sorularımızı yanıtladı. Yani bunları size geldiğimiz zaman çözümlerini bulabiliyoruz.
Evet, aynen öyle.
Çok teşekkür ediyorum. Gerçekten enteresan bir konu. Sizi tekrar bekliyorum e, buraya.
İnşallah, İnşallah.